Bu videoda lavantanın faydaları ve insan hayatına təsirləri, hansı xəstəliklərdə xeyirli və zərərli olduğu, sənayedə necə istifadə edildiyi, doğru istifadə qaydaları haqqında ətraflı məlumat öyrənəcəksiniz. Rahatlamaq, sağlam qalmaq və təbiətin gücünü hiss etmək üçün lavantanın sirlərini kəşf edin. Lavanta, doğanın şifa ve huzur kaynağı. Lavanta, Latince lavandula, yüzyıllardır hem tıbbi hem de kozmetik amaçlarla kullanılan değerli bir bitkidir. Mor renkli çiçekleri, güçlü aroması ve zengin kimyasal bileşenleri sayesinde insan sağlığına ve sanayiye sayısız faydalar sağlamaktadır. Lavanta çeşitleri. Lavanta bitkisinin kırktan fazla türü bulunmaktadır. En çok bilinen ve kullanılan türleri şunlardır. Lavandula angustifolia, gerçek lavanta, en kaliteli uçucu yağ elde edilen türdür. Lavandula stoechas, karabaş otu, tıbbi amaçlarla kullanılır. Lavandula latifolia, geniş yapraklı lavanta, daha yoğun kokuya sahip olup antiseptik özelliğiyle bilinir. Lavandula X intermedia, hibrit lavanta, endüstride sabun, deterjan ve parfüm yapımında en çok tercih edilen türdür. Kimyasal içeriği, lavanta, zengin uçucu yağları ve biyolojik aktif maddeleriyle dikkat çeker. İçeriğinde en önemli bileşenler şunlardır. Linalool ve linalil asetat, rahatlatıcı, sakinleştirici etki sağlar. Kafur, antiseptik özellik gösterir. Flavonoidler ve tanenler, antioksidan etkiler sunar. Rozmarinik asit, iltihap giderici özelliğe sahiptir. İnsan sağlığına etkileri ve faydaları. Lavanta hem fiziksel hem de ruhsal sağlık üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Sinir sistemi, stresi azaltır, uyku problemlerini giderir, anksiyeteyi hafifletir. Sindirim sistemi, hazımsızlığı önler, mide kramplarına iyi gelir, iştahı dengeler. Bağışıklık, antiseptik özelliği sayesinde enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Ağrı kesici etkisi, baş ağrısı, migren ve kas ağrılarını hafifletir. Cilt sağlığı, yaraların iyileşmesini hızlandırır, akne ve egzama tedavisinde yardımcıdır. Saç sağlığı, saç dökülmesini azaltır, kepeğe karşı etkilidir. Zararlı etkileri. Her bitkide olduğu gibi lavantanın da aşırı veya yanlış kullanımı bazı riskler taşır. Aşırı tüketildiğinde mide bulantısı, baş dönmesi ve alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Hamilelik ve emzirme döneminde doktora danışılmadan kullanılmamalıdır. Çocuklarda yüksek dozlarda nörolojik yan etkilere sebep olabilir. Lavanta yağının saf halde direkt içilmesi tehlikelidir, mutlaka seyreltilerek kullanılmalıdır. Sanayide kullanım alanları. Lavanta sadece tıbbi değil, aynı zamanda sanayi açısından da çok değerli bir bitkidir. Kozmetik, parfüm, sabun, krem, losyon ve şampuanlarda koku ve bakım amaçlı. Gıda, çay, tatlı, dondurma ve bal aroması olarak.
Eczacılık, uçucu yağ ve ekstreleri ilaç yapımında. Temizlik ürünleri, deterjan, oda spreyi, dezenfektanlarda koku verici olarak. Aromaterapi, masaj yağı, buhurdanlık ve terapi seanslarında. Kullanım şekilleri. Lavanta farklı şekillerde kullanılabilir. Lavanta çayı, kurutulmuş çiçekleriyle demlenerek sakinleştirici ve sindirim düzenleyici etki sağlar. Lavanta yağı, masaj yağı veya buhar yoluyla rahatlatıcı amaçlı kullanılır. Lavanta suyu, cilt temizliği ve ferahlatıcı tonik olarak. Kurutulmuş lavanta, dolaplarda hoş koku ve böcek kovucu olarak. Kapsül veya tablet, takviye formunda eczanelerde bulunur. Sonuç, lavanta yüzyıllardır hem sağlık hem de sanayi alanında insanlığa hizmet eden mucizevi bir bitkidir. Doğru ve ölçülü kullanıldığında stresle mücadelede, cilt ve saç bakımında, sindirim ve uyku problemlerinde doğal bir çözüm sunar. Ancak aşırıya kaçıldığında veya bilinçsizce tüketildiğinde bazı zararlı etkiler doğurabileceği unutulmamalıdır.